Selamun aleyküm. Videoma hoş geldiniz. Veya boş geldiniz. Bu benim için fark etmez ulan. Fark etmez ulan, fark etmez. Crysis 2 videosu çekiyorum. İzliyorsunuz. Seviyorsunuz. Counter Strike Extreme V5 videosu çekiyorum. Beni seviyorsunuz. Outlast Whistleblower çekiyorum. Ödünüz patlıyor. GTA San Andreas çekiyorum. Beni yine tebrik ediyorsunuz. Far Cry 2 çekiyorum. Onu da seviyorsunuz. Ve indie oyun çekiyorum. Onu hele hele seviyorsunuz. Happy Wheels çekiyorum. Lanet olsun adamın bacağım koptu. Lanet olsun Thug Life yapıyorum. Ve Euro Truck Simulator çekiyorum. Euro Truck Simulator çekiyorum. Yine tır olduğundan seviyorsunuz. Ve eğlence arıyorsanız doğru adrese gelmişsiniz. Herkesin bir numarası. Tabii ki de yeni adıyla Micro Gaming. Evet, şimdi de videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son nerede kalmıştık ben de hatırlamıyorum ki. Aa, burada kalmışız. Lootla. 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 Hem ne yapsak bu bölümde biraz yük taşıyalım. Ama pahalı yükler taşıyacağız şimdi. Uykum geldi. Gerçekten. Evet. Burak ile Truck diye geçiyor daha doğrusu bu. Euro Truck değil de. Oyun kastırır mı böyle? Aa, oyun kasmıyor, lanet olsun. Çok güzel. Bakayım arkamda yük de yok. Oh rahatım. Oh. Oh, bir milyarım da cebimde. Enter'layalım. Repair'lanacak bir şey yok. Bu full. Ama bunlar çok para ya. Rengi hangi renk? Evet, ben sarıyı severim. Ama şimdi siyah yapmak tabii ayrı zevk. Evet, siyah yapalım. Okey. Bakayım nasıl bir şey oldu. Şakilsin hani. Abi biraz yeşil tonlarında siyah olmuş bu ama. Her neyse devam edelim.
Şimdi abi neye bas? Ver ne? Nereden alacağım? Nereden alsam şuraya bir gidelim derim ben. Buradan almıştık. As! Oo, devriliyor mu onlar? İyiymiş. Buradan değil ya. Iğa, devrildik. Aa! Abi buralarda durmak da kötü biraz ya. Bam bam bam. Sanki Lamborghini. Aa doğru doğru. Pardon pardon. Heh. Sanki Lamborghini sürüyorum. Bom bom yapıyorum. Nereden? Dediğim gibi arkadaşlar Euro Truck Simulator oynuyoruz. Da ha arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bilgisayarıma format attıracağım. Bu aslında sizin için güzel bir haber. Nedeni? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim bilgisayarım acıcık değil, bayağı böyle kasıyor falan filan. Ne taşısam şu 5 milyar 350 var mı arttıran? 5 milyar 350, 5 milyar. Oo bak, Roma'ya götürecekmişiz. En iyi milkçi verdi. Take job. Okey. Nerede kasamız? Ha, oradaymış. Heh, dediğim gibi arkadaşlar şey yapacağım. Format attıracağım. Dolayısıyla bütün oyunlarım gidecek. Üzülmeyin. Yeni bir çözüm var. Hepsini geri yükleyeceğim ki. Vaa. Oyunlarım gidecek, sonra geri yükleyeceğim. Yani gördüğünüz gibi çok zeka. Ha. Oo. Ha. Ta Roma'ya mı gideceğim abi? Abi şuradan nereden çıksam buradan böyle. Okey, buradan çıkarım yandan çıkarım, tamam ben yandan çıkarım şu yandan. Sağa doğru dönelim abicim. Haydi döndüm. Ana döndü. Tamamdır. Gidelim biz uzun var valculuktan sonra.
Çok cik çok. Dur lan. Şeyin dışına çıkma. He. Nereye gidiyorduk? Böyle mi? Böyle galiba. Roma'ya böyle gidiyordu. Gidiyordu. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyorludur. Gidiyor. Gidiyordu. Dur lan. Gidiyor. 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 Gidiyorludur. Söylemiyorum ya. Ha, gidiliyordur. Ha. Sonunda söyledim. Büyük oba. Heh, tamam. Tırımızın kasası bile şekil la. Şuna bakın abi ya. Her neyse. Tırımızda neler var? Ledler var. Sonra bas var. Bas koyarım. Abi gecenin ikisinde hangi kim çıkar yani yola ya? Hani ben hariç. Ben çünkü bir şey taşıyorum yani. Sen ne? Diskodan geldin değil mi? Önümdeki pazadan. Oğlum diskodan mı geliyorsun lan? İşte zamanın gençleri. Çaktırma 13 yaşında. Muayım. Yağmur yağmıyor ki. Ledleri aç da. İle mi? R ile mi? Neyle kapanıyor la bu? O'la mı? P ile mi? P ile. P. Heh, tamam, P ile'ymiş. Ay ay. Şimdi Roma'ya gideriz abi ya. Oradan bırakırız. Bir sürü paramızı alırız. Sonra belge verirler bize. Oo Burak çok iyi kullanıyor falan derler. Oo kaydırdık. Ne oldu lan? Geçiyorum beni ama gel la buraya gel bebe. Diskodan geliyor hepsi ya. Gecenin üçünde ne yapacaklar yoksa? Şurada abi benzincide duralım ya. Hayır. Aa! Oha. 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 Abi siz arkamda mıydınız? Oba. Abi şimdi şuradaki benzincide dururuz. Da. Oradan benzin alırız. Da. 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 Şurada ana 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 ana. Tamam. Abi şimdi buradan benzin aldık mındı. Şöyle de ah. Abi neden öyle gidemiyorum ya? İlla oraya kadar gitmem mi lazım?
Şöyle döndük mündü. Hadi dönelim. Hadi döndük mündü, tamamdır. Hadi tamam. Bu gece vakitlerinde kurtlar falan bizi yemez mi la? Ya yerse? Ya tutarsa? Her neyse, kafamıza takmayak böyle şeyleri. Benzinim ne kadar var? Bakayım. Azıcık daha olsa dolduralım biz benzinimizi. Benzin. Benzin, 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 benzin. Hey Engin benzin. Engin benzini tercih edin. Şöyle dolduralım. Enter'a basılı tutunca full doluyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için de söylemiş olalım. Evet, paramızı da verdik. Yola koyulalım. Sağ şeride geçeceğiz arkadaşlar ama nasıl geçeceğiz? Şöyle girdik mi de? Aa, tamamdır. Oo, yanımda koltuk varmış. Kim oturacak o koltuğa? Şanslı kişiyi arıyoruz. Aa, aa, kim acaba? Aa! Evet arkadaşlar, bir konuğum geldi.
Merhaba.
Evet, Uğur geldi. Hoş geldin Uğur. Evet, şimdi tırımızla gidelim. Roma'ya daha ne kadar var? Oha abi, bu kadar uzun yol mu olur? Heh. Hızlıca gidelim o zaman. Cezayı yersek yerim. Aa, hadi o. Az kalsın çarpıyordum la. O yanımda koltuk varmış. Şanslı kişiye bulduk. Aynen. 668 liram var. Onunla da bir çay içeriz herhalde. Azıcık da bir şeyler yaparız. Heh. Şöyle gidelim. Çarpmadan. Yoksa çarparsak yani araba çarparsa nimet bizi çarpar. <laughs> O a a a a a a.